Sebebi belli, dermanı yaramda arama doktor. Şifa bulmaz gönlüm senin elinde, boşuna benimle uğraşma doktor.
Elo.
Devam devam.
Devam.
Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Verdiğin teselli beni avutmaz.
Helal.
Dermanı yardadır, sende bulunmaz. Boşuna benimle uğraşma doktor. Dokunma, dokunma, benim gönül yarama dokunma doktor. Bedenimde değil, kalbimde derdim. Tek alışkanlığım bir zalim sevdim. Sen çekil yanımdan, sevdim gelsin. Boşuna zamanı harcama doktor. Sen çekil yanımdan, sevdim gelsin. Boşuna zamanı harcama doktor. Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Verdiğin teselli beni avutmaz. Dermanı yardadır, sende bulunmaz. Boşuna benimle uğraşma doktor. Dermanı yardadır, sende bulunmaz. Boşuna benimle uğraşma doktor. Dokunma, dokunma, benim gönül yarama dokunma.